Evet arkadaşlar, bugün Hot Wheels Matchbox'larımı, arabalarımı falan tanıtacağım. Geliş şöyle. Burası Hot Wheels yerimiz. Şöyle gösterelim. Buraya e, burada Brawl Stars, Sünger Bob, Galatasaray şeyleri var. Şöyle. Şöyle. Bakın burada ağırlıklarımız var. Burada gece uyumak için şeylerimiz var. Ama burada çok uyumuyorum. Haftada bir kere işte. Ee, sonra şuraya ilginç yazılar yazdım. Minecraft, G T A beş, Icardi var. Şurada şeyler var. Sonra burada setim var. Bu set. Şurada da çöp var. Bu dolu çöp. Bakın. Matchbox. Evet. Matchbox taksi var. Altın tekerlekli şöyle. Şurada da Matchbox yazıyor. Ee, şöyle burada taksi şey var. Bakalım ne yazıyor. Taksi. Şöyle konumları var. Ride sarı. Falan bak burada konumu var. Burada var. Burada var. Şurada açı, kapı açılmadı detayları var. Kapı açma detayları. Şöyle. Bak ön far. Bak bunlar arabadan da filan olmuyor. Bakın. Şu an bunu ekran çok bulanık gibi ya. Altın tekerlekleri falan her her şey detay. O zaman bunu tanıtalım. Burada Hot Wheels'ımız var. İki arabası var. Ya değeri iki filanmış. Stoğu yetmiş üç. Store şu an iki yüz elli'miş. Yani eskiden iki yüz elli'miş. yetmiş üçe düşmüş. Hot Wheels logosu var. Tutma yerleri falan var. Yani ucuzdu. yüz yirmi T L. Ford Mustang G T A beş yüz üç artı üç yaşın üç dört yaşındakiler kullanabilir. üç yaşındakiler kullanamaz.
Detaysız araba yüz yirmi T L ama şu detayı var mesela. Bir şu öndeki şeyler var. Bakın şu detayı şurada. Ee, şu an kutu açılmıyor. O yüzden açılmıyor. Arkasına bakıyoruz. Mas Mustang altmış T T H eksi iki bin yirmi beş yetmiş, iki yüz elli stok yetmiş üç stok var. J B B on altı eksi N beş yüz yirmi bir N P P X T iki yüz yirmi bir A sıfır üç sıfır yaşındakiler kullanamaz. Etiketi var. Bunlar çok önemli. Şöyle bir şeyler falan yazıyor. Evet. Şöyle son kere gösterelim. Far, farları yok. Şöyle. Detaysız araba. Bunu da şöyle koyalım. Matchbox'ı koymayı unutmuşuz. Ve bu da normal klasik araba. Hot Wheels değil. Öğretmenim verdi. Birinci, okul birincisi olmuştum anaokuldayken. Bu arada linçlemeyin. Pil takılıyor. Işıkları var. Ama ışıkları yanıyor. Şunun pili var ya, oradan çalışır. Şeyleri gösterelim arkadaşlar. Gidebiliyor. Detayları var. İyi. Hot Wheels değil. Hiçbir şey değil. Markalı değil. Şöyle bir şey. Bunun iki yüz yani yüz seksen de olabilir. yüz yetmiş dokuz T L'ye almıştık. yüz falan dedim de. İşte dedim. Bunu da on T L aldım. Bunu, bununla video falan çekiyorum. A, bok gibi araba. on T L'ye al. Tabii buna on T L verilir. Gerçek fiyatına baktım. Şok oldum. bin T L. Ama bunun böyle her tarafı var. Arkası var. Bu tır. İtfaiye aracı falan değil. Bunun itfaiye araçlısı da var ama o değil. Koydum bunu da.
Ve videomuzun sonuna geldik ve o zaman bye bye.